Klimaların üzerindeki, banyolardaki, duvardaki küf lekelerini çıkarmak için kullanacağımız şeyin ismi asit. Asiti havuzcularda bulabilirsiniz. En düşük 15 litrelik var, 25 litrelik var. Asiti kullanırken maske takın. Çok tehlikeli kapalı alanlarda. Kapalı alanlarda hemen uygulamayı yapın ve havalanmak için dışarıya çıkın. Ne kadar asit koydunuz o kadar su. Şimdi biz hemen gösterelim size. Zaten bunun içinde asit vardı. Hemen asiti kapatın. Üzerine gidip sormayın. Uzaktan soluyun. Asit bu kadar. Kovaya koyuyoruz. Ne kadar asit koydunuz o kadar su. Yine aynı ölçüde suyumuzu koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Fırça ile, sert fırça ile neredeyse küf onun uygulamasını yapıyorsunuz. Evet, şimdi uygulamaya geçelim arkadaşlar. Altından akan küfü geçirmek için şimdi size güzel bir şey söyleyeceğim. Asit ve su karışımı kovada hazırlıyorsunuz. Asiti havuzculardan bulabilirsiniz. Fırçayla uygulama yapıyorsunuz. Asiti çok koyarsanız zarar verirsiniz. Asiti yarı yarıya koyacaksınız. Yarı su, yarı asit. Ne kadar su, asit koyduysanız o kadar su koyacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küf lekesi. Bu aynı şekilde banyoda da olabilir. Nerede olursa olsun küf lekesini geçirmek istiyorsanız duvarda, fayansta bu şekilde suyla karıştırılmış asit kovada hazırlıyorsunuz ve sürtüyorsunuz. Arkadaşlar bu önceki haliydi. Burası da aynıydı. Bakın nasıl geçirdi. Teşekkürler, iyi günler.